Hava ulaşımında çile bülbülüm çile. Artık şuna kanaat getirdim. Belki bu kanaatimi siyasi ve ideolojik kulvara taşıyan da olabilir ya da muhataplar tarafından farklı bir girdaba da sokulabilir. Hiç önemli değil. Hakikat vaki vücut bulan ortam şahit dediklerime. Şu nettir ki Diyarbakır'ın özelinde havayolu ulaşımı bilerek kasten ve bilinçli bir şekilde çifte standart bir uygulamaya tabi tutuluyor. Denir ya, yersen uçarsın. Özellikle Türk Hava Yolları ki kısa süre öncesine kadar alt şirketi olan ve bilahare ayrılıp bağımsız hareket eden Anadolu Jet ki diğer özel havayolu ulaşım şirketleri İstanbul dışında bir de İzmir'e Sun Express ötesi uçak seferlerinin olmadığı Diyarbakır'da tüm uçuşlar bu şirket üzerinden yapılıyor. Yolcuların en çok muzdarip olduğu, tepki verdiği ve yansın ettiği Ankara ve İstanbul seferlerindeki vahim durum. Devlet erkanı da siyasilerimiz de mürekkep yalamışlar olarak da ne diyoruz? Diyarbakır Orta Doğu'ya açılan kapı, merkezi bir kent, Güneydoğu'nun Paris'i ki kent olarak da büyükşehir statüsünde. Nüfus iki milyonu aşmış. Haftanın belli günlerinde bu rakam iki buçuk milyonu da buluyor. Halbuki Türkiye'nin seksen bir iliyle irtibatlı olması lazım değil mi? Avrupa ve Orta Doğu'yla turizm ve sanayi bağları bulunan kadim kentteki mevcut havayolu ulaşım yeterli mi? Değil. Ki yıllardır söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Yahu arkadaş, Diyarbakır, Ankara ve İstanbul seferlerini arttırın. Yeni seferler oluşturun. Mevcut uçuşlar yetersiz. Bursa'ya, İzmir'e, Antalya'ya seferler başlatın. Ötesi uluslararası direkt uçuş seferler konulsun. İnsanlar üçlü, dörtlü aktarmalardan kurtulsun. Diyarbakır'a koca bir havalimanı yapıldı. Uçaklar için on körüklü park alanı var, binlerce yolcu kapasiteli. Lakin kapasitenin dibinde uçuş sayısına sahip olması kimin ayıbı? Sefer sayısının yetersizliği ve uçaklardaki doluluk oranında yüzde doksan dokuzlara ulaşır olma hali karşısında her gün yüzlerce yolcu komşu illerden ben nasıl uçabilirim telaşı içerisinde koşturuyor. İş insanından bürokratına, öğrencisinden hastasına olana kadar vatandaşlar böylesi bir rotada çok yönlü mağduriyetler yaşıyor. Hem yorucu hem de çifte masrafla yüz yüze geliyor. Denir ya, reva mı bu? Dün yazıyı kaleme alırken meraktan Diyarbakır-Ankara uçağına baktım. yirmi bir kırk uçağı. Saat on yedi bilet fiyatı. beş bin liraya dayanmış. O da yedek. Hele ki Türk Hava Yolları'nın uçuşlarına bakıyorum. Aktarma diğer iller için on bin liraya dayanıyor. Denir ya, gel de uç bu rakamlarla. Hele ki son dönemlerde artık bırakın yarım saat rötar yapma hali, saatleri aşar rötarlarında ikmal edilmesi eziyetlerin eziyeti. Uçuş esnasında bir suyun bile ikram edilmeyişini de siz söyleyin.
Netice itibariyle Diyarbakır'a turistin gelmesi isteniliyorsa iş hareketliliği, sanayi gelişimi, çok yönlü insan kaynaşması ve bölgenin değerlerinin ön plana çıkmasını istiyorsak, tüm bunların can suyu, kara ve hava ulaşımındaki kalitenin artması kadar havayolu ulaşımının da aynı kaliteye ulaşması gerekir. Çünkü kara ve demiryolu ulaşımında önemli bir ivme kazanılmış, lakin hava ulaşımında hala gerilerin gerisindeyiz. İvedi şekilde Ankara ve İstanbul seferlerinin artırılması gerekiyor. İzmir, Bursa, Antalya ve de Erbil'le Avrupa ülkelerine direkt uçuşların başlatılması elzemdir. Ve en önemlisi de seferdeki uçakların yolcu minibüsü misali hallerine son verilmesi. Yeni, güvenilir uçakların getirilmesi, kalitenin arttırılması, rotalarında minimize edilmesi isteniliyor ve bilet fiyatı fırsatçılığı kazıklamasına da son verilsin. Ne o, biri iki bin liraya, diğeri beş bin liraya uçuyor aynı uçakta. bir Mayıs'ın iki yüzü. Her iki yüzde ne yazık ki üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Taksim işçi ve sendikalar için bin dokuz yüz yetmiş yedideki hadiseden dolayı sembolleşti. Ne var ki aynı noktada gelen giden siyasal iktidarlar için de öcü oldu. Aman vaka tekerrür etmesin. Neyse, önceki gün bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü ülkenin seksen bir ilinde kutlandı ki mevcut iktidar tarafından işçi bayramı noktasında resmi tatil yapıldı. Kutlamalara dair itiraz yok ki Taksim'de öyle eskisi gibi çok kalabalık bir alan olarak etkinliklerin organize edileceği yer olmaktan çıktı. Kaldı ki İstanbul'da Taksim Meydanı'ndan daha büyük alanlar oluşturuldu. Yenikapı mı, Atatürk Havalimanı mı? İstanbul'da kırk ayrı bölgede kutlama alanı oluşturuldu. Ama bir kesim illaki Taksim dedi. Hükümette olmaz dedi. Ancak sembol bir anma varsa itiraz yok. Lakin kitlesel bir etkinlik alanına yasak. Birçok sendika günün önemine ve Taksim'in sembol haline uygun şekilde çelenk bıraktı, etkinlik yaptı. Önem arz edici olan da işçinin, çalışanın, emekçinin sorunlarını ve beklentilerini, taleplerini dile getirme bazlı mesajlarını da iletme imkanı oldu. Bir sıkıntı, bir yasak, bir müdahale olmadı. Ne var ki Taksim'de Taksim diyenler yine sahne alıp gerdi. Yıllardır yaşanan ve yaşatılan hal gibi. Polisler direndi, onlar hücum etti. Peki işçi müdahalesi, emekçinin sesi itişmelerle mi duyulacak yoksa makul istişarelerle mi çözülür? Tablo hiç de yakışmadı ki tüm taraflar için. Gaye bağcıyı dövmek, işçi ve emekçi dostlar gocunmasın. Ben de bir işçi ve emekçi olarak o polise taş atanlar, sopalarla vuranları, yüzleri siyah maskeliler. Hiçbirinin gayesi üzüm yemek değil, tamamen bağcıyı dövmek. Ki hiçbirinin de işçi olmadığına inanıyorum. Tek dertleri kaostan fiyaka çıkarmak. Zerre-i miskal bir toplumsal mesaj vermek, işçinin emeğinin, alın terinin, yoksulluğun, fakr-ı zaruretin dile getirilmesi değil. Kaldırım taşını sökmek, onu yere vurup parçalamak, hele ki işçinin ve sade vatandaşın sen ne yapıyorsun uyarısına aldırış etmeyip polise fırlatma gayreti. Netice itibariyle yaşanan ve yaşatılan taşkınlıkların kime ne derecede bir faydası yararı oldu? Vakı mı bir sorumluluk ihtiva edicilik, ortam dehşetli bir düşmanlığın, kindarlığın, öfkenin ateşini körüklemekten öte hiçbir şeye hizmet edici değildi.
C H P ve hükümet her şey ama her şeye rağmen bir Mayıs'ı en ucuz atlatan iki taraf oldu. Bir C H P marjinalleşmesi, gelen sloganlara kanmadı, polisle yüz yüze göz göze gelmedi, İtişme sahneleri oluşturmadı, açıklama yaptı, döndü. Kaftancıoğlu'nun kışkırtıcı söylemine yem olmadı, olgunca tavır koydu, hükümet ise aynı hissiyatla hareket etti. Bu da dün yapılan görüşmenin akamete uğratılmasını isteyenlerin heveslerini de kursağında bıraktı. Günün sözü, hayatı karartan haksızlıkların hukuk libasında kabul görür olmasıdır.